Korku Bölgesi'ne hoş geldiniz. Şu andan itibaren Korku Bölgesi'ne giriş yapmış bulunmaktasınız. Bu videomuzun konusu Şeytan Çıkarma Ayininde öldürülen Anneliese Michel'in hikayesi. Başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. İblis kalplere vesvese sokar. Papaz eğitimi almış, katı Katolik, Baba Yosef ve 3 rahibe kız kardeş sahibi, obsesif derecede dindar anneden dünyaya gelen Anneliese çok katı bir din eğitimiyle yetişti. Annesi Anna, babası Yosef Michel'le nişanlıyken evlilik dışı bir kız dünyaya getirerek kendi ailesini utanca boğduğu için evlenirken siyah bir duvak takmaya mecbur edilmişti. Marta 8 yaşında ölünce suçluluk psikolojisinin pençesindeki annenin günahının faturasını Anneliese ödedi. Annesi sürekli tenkit edip her hareketini kontrol ediyordu. Meryem Ana sendromu olarak da adlandırılan bir psikolojik duruma evrilen iyi niyetli, tatlı Anneliese, dünyadaki bütün kötülüklerden kendisini sorumlu hissediyor, karşısına çıkan insanların acılarını çekip onların yükünü azaltmak istiyordu. Bir gün tren istasyonunda yatıp kalkan uyuşturucu müptelalarının günahlarının bedelini ödemek için onlarla beraber soğuk taş yerde yattı. Hayat dolu bir kız zincire vurulur. Yüzünden gülümsemesi eksik olmayan Anneliese, zeki, çalışkan bir kızdı. Yüzmek, tenis oynamak, güzel sesiyle şarkı söylemek, piyano, akordeon çalmak gibi ilgi alanları olan dışa dönük genç kızın hayali de öğretmen olmaktı. Bir erkek arkadaşı olduğunu duyan annesi bunu öğrenince araya girdi. İtaatkar Anneliese erkek arkadaşı Peter'dan ayrılmak zorunda kaldı. İstekleri ve ailesi arasında kalmak istemiyordu. Evliliğe bakire olarak gitmesi gerektiği defalarca annesi tarafından telkin edilen ve her hareketi tenkit edilen Anneliese okul arkadaşlarının da ifade ettiği gibi içine kapandı. Bu depresyon Anneliese'in yuvarlandığı uçuruma doğru atılmış ilk adımıydı. Cehennem korkusu ve yasaklar hasta etti. Gençlik ateşi, özgürlük isteği ve cehennem korkusu arasında bocalayan Anneliese'in ruhu daha fazla dayanamadı. 1968'de 16 yaşında yaşadığı ilk atakta bilinç kaybını felç takip etti. Yaşadığı kasılma ve kramplardan dolayı Anneliese kendi dilini ısırdı. Bilinmeyen karanlık bir gücün pençesine düşmüştü sanki. Karnında bir ağırlık hissediyor ve kıpırdayamıyordu. Yardım için sesi bile çıkmayan çaresiz genç kız durumunu cehennemin ortasına düşmek olarak tarif ediyordu. Yapılan tetkiklere epilepsinin çok şiddetli bir formu olan Grand Mal olduğu ortaya çıktı. Sonraki sene arka arkaya iki atak daha yaşadı. Yorgun ve zayıf düşen Anneliese zatürreye yakalandı ve dolaşım bozukluğu teşhisiyle klinikte tedaviye alındı. Sonraki yıllarda temporal lobu solda bir beyin patolojisi tespit edilen Anneliese'e verilen kuvvetli ilaçların saplantılı inanç ve korkulara etki etmesi zor görünüyordu. Durumu umutsuz bir hal almıştı. Ruhuna işkence eden şeytana karşı yaşam ve ölüm arasında inanılmaz mücadele.
1973 yılında İtalya'da bir kilise ziyareti esnasında olaylar iyice çığırından çıktı. Ayaklarının altında cehennem ateşini hisseden Anneliese kiliseden koşarak kaçtı. Dini nesnelere ve dualara tahammül edemiyordu. Etraftaki ziyaretçilerin hepsi kendisinden gelen kötü kokuyu fark etmişti. Ailesi Anneliese'in şeytan tarafından tacize uğradığını düşünüyordu. Doktorların çaresiz kaldığı ataklardan sonra yemeden içmeden kesildi. Duyduğu seslerden ve gördüğü iblis imgelerinden dolayı uykusu kaçan, sürekli hareket edip kendine ve çevresine zarar veren, köpek gibi masa altlarına sürünen ve havlayan, böcek ve kömür yiyen, ölü bir kuşun kafasını koparan ve hatta yerden kendi idrarlarını yalayan, gün içinde 600 kez diz çökmekten dizleri parçalanan, paranoyaların çıldırttığı bir insana dönüştü. Bütün testleri geçeceksin ama farklı türden testler içinde zorlanacaksın. Bu Tanrı'nın sana bir lütfudur. Ölümüne değin sadık kalacaksın. Anneliese'in manevi notlarından alıntı. İntihar düşünceleri ve yemeği reddetme. Anneliese iki kere reddetmesine rağmen 1975 yılında ailesinin ısrarıyla büyük şeytan çıkarma işlemi Büyük Kilise tarafından kabul edildi ve bu iş için iki rahip atandı. Haftada 2-3 seans yapıldı. Haftada 2-3 seans yapıldı. Katolik Kilisesi'nin eksorsizm için 1614 yılından beri Ritüel Romanum adı altında kabul görmüş ve uygulanan katı kuralları vardı. Bu kurallardan biri şeytanın girdiği bedeni zayıflatarak onu güçsüz bırakmaktı. Anneliese lanetlendiğine derinden inandı. Yemek yememeye başladı. Duvarı ısırmaya kalkıştığında birkaç dişini kaybeden ve burnunu yere vuran iblislerin soyunması için zorladığı Anneliese'i zapt etmenin mümkünatı yoktu. Ya bu benim içimde konuşan da kimdir? Kendisine zorla zerk edilen dini yargıların yarattığı suçluluk ve hep bastırılmış masum istekleri arasında sıkışıp kalan genç kadın tüm gerçeklik algısını yitirdi. Hep günah diye bastırdığı, insanlığa, kadınlığa ve gençliğe dair bütün arzuları içinde farklı bir benliği besledi. Şeytan çıkarma işlemi esnasında Anneliese'in bilinçaltından çocukluğu bir iblis olarak seslendi. Hayır anne, sabahın bu saatinde kiliseye gitmek istemiyorum. Uyumak istiyorum, oyun oynamak, kiliseden nefret ediyorum. Aile ve kilise çalışanları mahkemelik. Son şeytan çıkarma ayininden sonra zavallı Anneliese, zatürreden kaynaklanan ateşten bir deri bir kemik halde öldü. Anneliese'i tanıyan sınıf arkadaşı ölüm haberini aldığında söylediği ilk şey onu öldürdüler oldu. Anne ve baba tutuklandı. Şeytan çıkaran rahipler ihmalkarlık ve cinayetten suçlu bulundular ve 6 aylık hapis cezasına çarptırıldılar. Bunun yanında şeytan çıkarma operasyonuna onay veren Roma Katolik Kilisesi ve Piskopos olaydan bir haber oldukları yalanını ortaya atarak suçlamalardan sıyrıldı. Oysa şeytan çıkaran rahipler genç kadının durumu hakkında sürekli piskoposa rapor veriyordu. Duruşmada son söz doktorların.
Adli tıp raporuna göre Anneliese'in ölüm nedeni yetersiz beslenmeydi. Fiziksel ve sinirsel yorgunluk, kalp ve dolaşım problemleri ve ilaç tedavisinin olumsuz etkileri dışında beyin ve iç organları sağlıklıydı. Psikiyatristler epileptik nöbetlerin şeytan çıkarma işlemine dönüştürülüp kronik hale getirildiğini ifade etti. Rahiplerin şeytan çıkarmada kullandığı ritüeller ve telkinler Anneliese'in psikotik davranış biçimini tetiklemişti. Yapıp ettiği her şey baskılarla bozulmuş, cinsel gelişiminin onda bıraktığı hasarlardan ve otoriteye karşı nefretle gösterdiği tepkilerden ibaretti. Mezarında da rahat bırakılmıyor. Bir manastır rahibesi Anneliese'in kendisine görünüp, ölümüm Alman halkının günahlarını kefaretini ödemek ve kurtuluşu içindi. Tanrı'nın sonsuz gücünün göstergesi olarak vücudum hiç bozulmadı dediğini iddia etti. Anneliese'i Azize gibi gören hayranları türedi ve vücudunun hiç bozulmadığı hikayesini kulaktan kulağa yaydılar. Apar topar ucuz bir tabutta gömülen Anneliese'in mezarı ölümünden 2 sene sonra babasının refakatinde ve belediye başkanı ile cenaze evinin görevlisi şahitliğinde açıldı. Tabutu açıldığında vücudun haddinden daha fazla bozulduğu görüldü. Anneliese'in naaşı daha sonra daha şık bir tabuta başka bir yere gömüldü. Cehenneme gitmek istemiyoruz. Anneliese'in şeytan çıkarma ritüeli esnasında tüyleri diken diken eden 40'a yakın kaydında homurtu, gırtlaktan gelen ürkünç lıkırdamalara eşlik eden karışık küfürler, çığlıklar, itiraflar ve şeytanı öven konuşmalara şahit olmak mümkün. Bazı kayıtlar esnasında olağanüstü gücü yüzünden mümkün olmadığından sandalyeye bağlamak zorunda kalıyorlardı. Seanslar esnasında birkaç farklı dil, Flemenkçe ve Çince, konuşan genç kadının tonlama, hacim ve konuşmalarındaki anlamlılık ve mesajların içeriğindeki farklılıklarından yola çıkan kilise yetkilileri 6 ayrı şeytanın etkisi altında olduğunu bildirdi. Bunlar Lucifer Chain, Yahuda, Nero, Hitler ve Fleischmann. 16. yüzyılda yaşamış zampara, kavgacılıktan dolayı düşmüş bir rahip. Senin adın ne? Şeytan. Bir mesajın var mı? Bu vücudu ne zaman terk edeceksin gibi soruların karşılığında gelen cevap, cehennem azabı çok fazla, cehenneme gitmek istemiyoruz şeklindeki itiraflarıydı. Şeytan ruhunu ele geçirdi diye kilise kurban etti. Peki asıl şeytan kimdi? İçine şeytan kaçtı düşünülerek ailesinin onayı ile Katolik Kilisesi temsilcileri tarafından dehşet verici şeytan çıkarma ritüeline maruz kalan Anneliese Michel, ihmalkarlık, tıbbi desteksizlik ve açlıktan dolayı öldüğünde 23 yaşında ve 31 kiloydu. Anneliese'in acı dolu hikayesi şeytan çıkarma temalı eksorsizm filmlerine ilham verdi. Oysa bu hikayede asıl şeytan, gencecik bir insanı tahakküm altında inleten kurumlar ve kendi hatalarını çocuklarında temize çekmeye çalışan ebeveynlerdi. Asıl şeytan, özgürlüğün karşısındaki dogmalar, her baktıkları yerde kendi sapıklıklarını gören karanlık vicdanlarıydı. Cennete ulaşmak için hiçbir şey çok fazla değil benim için. Tanrı isterse başkaları için hayatımı vermeye hazırım.
İnsanın insanından değil, Tanrı'nın insanından medet umun. Annesine yazdığı bir mektuptan.